Herkese merhaba. Bugün yine benden istemiş olduğunuz videolardan birisiyle daha karşınızdayım. Bugün Army'lerin yaptığı TikTok videolarını izleyeceğiz sizlerle beraber ve tepki vereceğiz. Videoya geçmeden önce hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Ayrıca beni Instagram'dan ve TikTok'tan da takip edebilirsiniz. O zaman başlayalım. <laughs> Daha önce hiç böyle bir derleme izlemedik. Army'lerin yaptığı TikTok videoları falan gibi bir video izlemedik. <laughs> Nasıl bir şeyle başladık bu arada? Ben bunu nasıl yorumlayayım?
TikTok'a giriyor.
<laughs>
Anneler babalar 7000 lira çekiyor.
Herhalde biraz daha komik. Bunu zamanla görmüştüm gibi hatırlıyorum. Ama emin olamadım şu an.
TikToker'lar 7000 lira.
<laughs> Aa, çok güzel. <laughs> Özellikle Suga çok güzel olmuş bence. Bazen böyle çok güzel oturuyor. Hareket ettiklerine bazen bozuluyor ama. <laughs> Çok sevimliler. <laughs>
Benim gönlüm sarhoş.
Bu ne ya? <laughs>
방탄소년단 정국입니다.
Ha, göstermiyor bize. Ben de dedim niye zoomladı da yapıyor. En son gösterecek. Bakalım ne hale dönmüş olacak. Her şeyi fulluyor. Ay ne yaptı kim bilir çocuğa ya. <laughs> Ay çok merak ettim. Ay ay. <laughs> Beklediğimden daha iyi bu arada. <laughs> Çok saçma. <laughs> Aa, bu ne? <laughs> Ya bunlar nasıl aklınıza geliyor? <laughs> Ya bunu görmüştüm. Çok tatlı, baksanıza, çok güzel görünüyor. Şaşırıyor bayağı. Kıyamam sana ya. Ya. <laughs> Seslerden telif yemeyiz umarım. Ama görüntüler de tek başına bayağı iyi. <laughs> Ne? Ne olmuştur? Ne? Ay göremedim. <laughs> Of. <laughs> Ben bu arada Jin'in şakalarını bayağı seviyorum. Yani böyle hani soğuk şakalar, soğuk espriler yapıyor. Benim aşırı hoşuma gidiyor. Ben hepsinde gülüyorum. Of. <laughs> Aa, bu çok güzel.
Artı sıfırdan kökler toplamı eksi b bölü a'dan
Cevap 5.
Bölü a'dan hocam cevap 5.
Ya sesini kıstım yazdılar. Küfür edeceğini biliyordum.
Yansın evde mi? Akmaya salça sürdüm, onu bekliyorum, gelsin bize.
Ne yapmış?
Akma akma.
Ekmeğe ne sürmüş?
Akma diyorum, akma.
Sevmedim deme bana bana el yok yaralar.
<laughs>
Ay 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 sevmedim deme. Senin kapıları hazırım dünden. O sen olsan
Küfürlü yerler var, mecbur keseceğiz onları.
Sözüme döndüm. Zor çingenem, çingenem, çingenem. Kara gözlü
Güzel. Aa, oha, hiç aklıma gelmemişti. Çok güzelmiş. Aa, çok hoşuma gitti o olay. <laughs> Düğün şarkısı yapmışlar.
Gönderin.
<laughs> Zaten bildiğiniz gibi <laughs> o şarkıyı çok seviyorum. Bayağı iyi olmuş o halde. Ya bunları hazırlayanlar nasıl bir kafa yaşıyor?
Ay sonradan anladım. Sonradan o kadar kötü espri ki sonradan anladım. Eticin ya. Of. <laughs> O giriş sahnesi güzelmiş gerçekten, şöyle dönüp bakıyorlar ya. Ay bundan da telif yeriz. Ne oluyor? <laughs> Ay çok komik görünüyorlar. Ship videolarına çok şey olmuyorum ya. Yine küfürlü, Allah'ım çıldıracağım ya. Niye küfürlü edit yapıyorsunuz? <laughs> Bir ara böyle şeyler çok moda olmuştu ya. <laughs> Çok tatlı. Of ya. Gerçekten sevmiyorum böyle videoları.
Herhangi bir malzeme alamayacaksın. Ben de bullo. Söyledik. Söyledik.
Şefim nasıl konuşuyor? Böyle konuşuluyor mu? Hiç bu kadar rahat. Bir kere o elini cebinden çıkar.
Eyvah, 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 eyvah.
Küfürlü olmasa mutlu olacağım.
이게 맛있게 하려고 그러면.
Fikir güzel aslında. Küfürlü olmasalar güleceğim gerçekten. Güzel yapılmış edit. Daha komik olur sanmıştım ya. Beklediğim kadar komik videolar yok. Ne zaman böyle derleme videosu açsam pişman oluyorum. Ben kendi TikTok'umdaki videoları size göstersem daha komik şeyler çıkıyor. Ya da daha güzel editler çıkıyor. Hani komik olmasa da. Ay tamam, ne bitmeyen videoymuş bu. Atlayacağım biraz. <laughs> Orada Arem Diyarbakır demeye çalışıyor. Daha dün izledim o videoyu. Hatta annemi izlettirdim. <laughs> Çok iyi olmuş bu. Ne alaka?
<laughs> Bunlar yaratıcı gerçekten ya. <laughs> İyi olmuş harbiden. O kadar çok küfürlü video var ki ben editte çok zorlanacağım.
Şeyimi verip.
Döneklik yapıyorsun. Burada hepsi var.
Ya senin kadar dönük. Sen bak sensin dönek ya.
Döneklik yapıyorsun. Döneksin. Döneksin. Bütün yaptıklarından pişmansın.
Sürekli.
Zavallı durumdasın.
Sensin dönek. Sen zavallı durumda.
Evet. Öyle olma.
Hep sürekli zavallı durumda kaldın ya.
Şimdi bunu savunacağız.
Ha sen Kemalistsin.
Kemalist devrimi savunacağız.
Ben komünistim. Hadi bakayım.
Bırak palavrayı.
Sen bırak palavrayı.
Sen döneksin. Döneksin.
Sensin dönek.
Döneksin.
Terbiyesiz herif.
Sen sıkı yönetim mahkemelerinde çıkıp dönekliğini ilan etmedin mi?
Beyefendi sen ne dedin?
Sensin dönek.
Sen
Evet.
Hiç kavga ediyorlar gibi durmuyor ki ya.
12'de
Sen Kemalist'i savundun. Savunmadım.
<laughs> Sen Namjoon'u savundun.
Ben savundum. Terbiyesiz. Aa, bak. Savunmadım.
<laughs> Oo. <laughs> Ya niye böyle şeyler yapıyorsunuz? Evet, böylelikle videomuzun sonuna geldik. Beklediğim kadar komik değildi açıkçası ama sizden gelen isteklerden birisiydi. Umarım siz izlerken keyif almışsınızdır. Video hakkındaki düşüncelerinizi aşağı yorum olarak bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ayrıca beni Instagram'dan ve TikTok'tan da takip edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.